Umutlarımızın yitirildiği bir dönemde önümüzde bir seçimle yaklaş, yaklaşırken bunun cevabını hem sokaklarda hem sandıklarda vermenin zamanı gelmiştir. Değerli basın mensupları, basın açıklamamızı bölge başkanımız Veli Ersoy okuyacak. Bundan öncesinde katılım sağ C H P İl Başkan Yardımcısı Ebru Başkanımız Haşmet Biçer'e teşekkür ediyoruz. Meclis Başkanımız Ömer Uz'a teşekkür ediyorum.
Emekliler bir Ocak ayında daha yağmur demeden, soğuk ayaz demeden sokaklarda ve meydanlarda. Sokakları emeklilerin evi haline getirenlere buradan sesleniyoruz. Biz emekliler açlık, sefalet ve yoksulluk üçgenindeki biz emekliler sefalette eşitleyen, bizi eşitleyenlere karşı umutla, refahla, insan onuruna yakışır bir şekilde bir yaşamda birleşmek için burada bir araya geldik. Yıl iki bin yirmi dört, mevsim kış ama emekliler yine sokakta. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Evet değerli dostlar, iki bin yirmi dört yılı asgari ücret on yedi bin iki lira olarak belirlendi. Bu rakam bugün açlık sınırının altındadır. Böylece milyonlarca işçi ve ailesi açlığa ve sefalete mahkum edilmiştir. Yıllık enflasyon İTO olarak yüzde yetmiş dört seksen sekiz, ENAG yüz yirmi yedi yüz yirmi bir açıklarken Recep Tayyip Erdoğan'ı üzmeyen TÜİK ise altmış dört nokta yetmiş yedi olarak açıkladı. Yıllardır söylüyoruz, bu sahte TÜİK'e enflasyonu ölçtüğü sepetin içindeki ürünleri nereden alıyorsunuz? Kimden alıyorsunuz? Bu enflasyonu nasıl açıklıyorsunuz bu şekilde? Sokakta, pazarda gerçek enflasyon yüzde yüz otuz iken siyasi hokkabazlık yaparak yapan TÜİK nasıl altmış dört nokta yetmiş dört açıklıyor? Memur emeklerine altı aylık zam oranı yüzde kırk dokuz yirmi beş. İşçi ve Bağkur emeklerine zam oranı yüzde otuz yedi buçuk oldu. Allah'tan reva mı? Bu gerçek olmayan oranlar. Biz emeklilerin iradesini ve yaşam hakkını hiçe sayan, başka bir anlam ifade etmeyen bu verdikleri zam için protesto etmek için bu aradayız. Saraya değil, emekliye bütçe diyoruz. Evet değerli yoldaşlar, açıklanan asgari ücret hali hazırda çalışan işçilerin zorunlu ihtiyaçlarını dahi karşılayacak durumda değildir. Emekli aylıklarımız her geçen yıl biraz daha düşmektedir. iki bin iki yılından iki bin yirmi üç yılına kadar geçen yirmi bir yıllık sürede emekli aylıklarımız yüzde kırk oranda düşmüştür.
Emeklilerimizin aylıklarını düşürenler, emekliliğe yeni ayrılanların da aylıklarını düşür, bağlama oranlarını düşürdüler. Yetmedi, güncelleme kat sayısını düşürdüler. Bu da yetmedi, aylıkların alt sınırını, oranını da düşürdüler. Aylıklarımızı düşürmek için ellerinden geleni yapanlar bir tek enflasyonu, bir tek işçi ve emekçilerin üzerindeki vergi yükünü düşürmeyi başaramadılar. İşte biz emekliler bütün bu olanların hesabını sormak için buradayız. Emekliler sokağa hesap sormaya ama kiraz alamıyoruz. Üç tarafımız denizlerle çevrili olmasına rağmen balık yiyemiyoruz. İncir üretiminde, fındık üretiminde dünya birincisiyiz. Ama maalesef onları da alamıyoruz. Böyle zengin bir coğrafyada olduğumuz halde biz emeklileri açlığa, sefalete mahkum edenlere yuh olsun diyoruz. Yuh! Verdikleri ve verecekleri ücret sadece beslenme ihtiyacımızı bile karşılamamaktadır. Bize bu yaşamı layık gören bu iktidar bir avuç patronun vergi borçlarını siliyor.
Hak, hukuk, adalet.
Onların
Hak, hukuk, hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Onda, onların, onların kara paralarını aklıyorlar. Fonlarda biriken paramızı da onlara peşkeş çekiyorlar. Bizleri, bizleri açlığa, sefalete mahkum eden bu emek düşmanı iktidar yandaşlarına, vergi kaçıranlara, kara para aklayanlara soframızdan çaldıklarını ikram ediyorlar. Bizlere ısınmayı, ulaşımı, sağlığı, kültürel ve sosyal ihtiyaçlarımızı lüks gören bu zihniyete karşı bir aradayız. Onun için buradayız. Dilene dilene değil, direne direne kazanacağız. Evet sevgili emek dostları, sevgili emekliler, emeklerin aklıyla alay edenlere karşı buradayız.